Selam gençler. Bir videoma hoş geldiniz. Fark etmişsiniz, gece atıyorum videoyu. Birkaç dakika önce attığım video hatırladınız mı? Şimdi o video çok önemli. Şimdi kaç haftadır video atmıyorum değil mi? Sebebi okul. Almanya'dayız, koskoca okula gidiyoruz, fark ettiniz mi? İlk gece, ilk sabah. Haberiniz yok be, saat 6'da kalkıp gidiyoruz. 6 saat orada duruyoruz arkadaşlar. Yani saat 12 yarar. Hort diye bir şey var, ben size söyleyeyim. Hort Almanya okulunda oluyor. Niye söyleyeyim mi? Çok önemli konu çünkü. Şimdi konuşayım. O hort dediğimiz şey ne söyleyeyim mi? Alakalı şey. Tabii ki orada gelse geliyorsa yapıyorsun. Ben orayı iyice şeylerimi kapattık. Ama en önemli konu şu iki video alakalı. Bir şimdi 5 dakika 5 saniye önce attığım video niye 2 yazmadım part söyleyeyim mi? Çünkü partı ben yazmayı bilmiyorum. Neyse arkadaşlar. Size görüşürüz. Yarın küçük 12'yi geçerken ve büyük onlar da video, özel bir video atacağım. Roblox'ta falan. Onu seçeceğim artık. Ya da atamam. Bazı geç saatlerde atabilirim ben. Şu an atamam. Aslında arabamızı piyano çalabiliyorum. İnanamazsınız ama benim evde piyanom var. Ben gel göstereyim. Şu piyanoyu açayım. Şu piyano şurada. Dur, şunun klavyesine basayım ben. Dur. Tamam. Şimdi arabamızın şarkısını çalayım sizin için. Bekle şurayı sen. Şunun sesini kısayım şu. Daha bu değildi, dur. Ay. Performans iyi miydi? Daha Fred'in şarkısını öğreniyorum bak. Ay şöyle. Tuşları karıştırdım, durun.
Bu kadar çıktı arkadaşlar. 3 dakikada bir yayındayım. Şu an kapatmam gerekiyor. Şu an gecenin bir saatinde ben ne yapıyorum diye hak değil mi? Benim birkaç saat sonra uyumam gerekiyor. Ben saat 6'da kalkıyorum ben çünkü. İsterseniz bunun mikrofonu var. Bakın. İnanmıyorsanız bakın. Bak. Komple çalışıyor.
Komple.
Daha sesli şekilde getireyim mi?
Komple çalışıyor. Herkes
Bak. Performans. Dediniz mi? Hadi göstereyim, bekle, şu kamerayı çevireyim. Ya soğuk da tablet bekle. Piyano şu. Bekle. Şu. Dur ya, şuradaki şeye bastı. Piyanom bu. O kadar değil, çok büyük, gösteremiyorum. Ben bunun sesini, bunu yayın alabiliyorsun, bekle ama bekle. Bir şey yapmam gerekiyor benim, bekle. Ses değiştirebiliyorsun. Bak. Ay şu. Bu ses çok böyle. Ay arkadaşlar. En son ben bunun şeyini unutmuşum. Ne demek istersiniz? Yarın Roblox videolarımız kardeşimle açacağım. Şu an ayrı odama geçtim. Kardeşim Emir'le aynı odada oturuyoruz. 4 yaşındaki kardeşimden böyle şey olur mu ya? Roblox'ta nereden oynamayı biliyor diyerseniz öğrettiydim ben. Hem kardeşimin dişi düştü oradan ya. Bugün uyudu, şimdi uyandı. Hadi arkadaşlar. Görüşürüz. Çok fazla zaman harcamayayım. Birkaç dakika sonra geri video atarım ben zaten. Hadi görüşürüz. Bay bay.